Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bundan sonraki gece ikinci video gelecek. Sonra kaçırmayı hatırlıyorsunuz. Bir sonraki videoda kura çekmiştik. Onun ikinci videoda oradaki rakiplerimizle oynayacağız. Onu Fenerbahçe yapacağız dedim. Şimdi size bir tane uygulama göstereceğim. Şuradan Google'a giriyorsunuz.
Evet arkadaşlar, GameJolt diye bir uygulama var.
Evet, şimdi The Guardian'ında şimdi
Şuraya kamera
GameJolt'a giriyorsunuz. Buna basıyorsunuz ve uygulamaya giriyor. Buradan FNAF bölümü var. Bakın. Buradan FNAF'a giriyorsunuz. İstediğiniz oyunu yükleyebiliyorsunuz.
Ama bazıları da yüklenmiyor arkadaşlar. Kitap çıkabiliyor.
Evet.
Yapayım birazcık daha, istediği FNAF'ı yükle.
Nereye? Şu ne ya?
Bilmiyorum.
Hani SCP 96.
Bedava yazıyor. Öyle bir oyun yok ki Alper.
Var ya SCP. Hani böyle bazı şeyler de var ya.
Arkadaşlar durun. Bir videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu son anda durdurdum. Adına baktık şimdi. SCP neydi ya?
Vakfı.
S C P P nerede?
Hatta SCP yazacağım. SCP.
Hı. S
C.
C başka boşluk mu?
Vakfı. Hı.
Vakfı.
Evet, vakfı.
Vakfı.
F. Vakfı.
F nerede?
SCP Vakfı.
F, F nerede? F. Enter diyoruz.
Enter'de.
Burada böyle bir şey çıkıyor. Bunu anlayamıyoruz. Oyun için bir yorumlar var. Arkadaşlar bu uygulamayı sevdiğiniz için bak şurada da yazıyor zaten. Başka oyunda gösterebiliriz. SCP Vakıf çıkmıyor. Başka oyuna bakalım. Başka oyuna bakalım. Bak şimdi şu en üstte şöyle bir tane asker oyunları var. Öyle bir tane oyunlar var. Ne güzel. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Ama yukarı çıksana, bir şey gördüm. Lan dur.
O ne?
Şu ne lan? Bak şu ne?
Roger Spatch.
Baksana indirse.
Çok kötü ya. Ben bir tane korku oynamıştım, çok kötü.
Arkadaşlar bir de Alper'in boncuğu var, onu da göstereyim. Bakın.
Zaten onun Mavi Kuşlar diye bir videosu var. Ondan biliyorlar zaten.
Evet arkadaşlar, belki unutanlara gösterebilir.
Arkadaşlar Mavi Kuşlar 4'ü de geçeceğim.
Bir de unutanlara göstereyim boncuğu.
Arkadaşlar
Bakın. Şurada minnoş bir şey. Hep böyle tepiniyor. Bazı Alper onu çıkarıyor.
hadi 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 video.
Evet arkadaşlar, videodayız. Yine
Evet, niye videodayız? Bakın şurada bir tane horoz oyunu var.
orada oynuyor. <laughs>
Herkes günlük kız oyunu var. Arkadaşlar Rüzgar gitti. Video. Şöyle bir tane oyun var. SCP 96 da çekmeye çalışacağım. Erkenki video izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Herkes pusuda olsun. Bay bay.